Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime setimi tanıtacağım. Beren'le bir slime challenge videomda söylemiştim. Yakın zamanda slime seti videosu gelecek dedim. O da bugüne kısmetmiş. Şimdi slime setine, ilk slime'ımıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk slime'ım böyle mor renkte. Şöyle yakınlaştırayım. Simler var, <clears throat> simler var gördüğünüz gibi. Çok güzel patlıyor ve açılıyor. Ay. Arkadaşlar. Böyle bir slime. Şimdi ikinci slime'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, <laughs> ikinci slime'ım böyle mavi renkte, çok güzel bir slime. Muhteşem bir şekilde açılıyor. Şöyle çok güzel bir slime. Çok güzel de patlıyor arkadaşlar. Aslında rengi turkuaz. Buradan açık koyu mavi gibi gözüküyor. Ama kıvamı muhteşem. Şimdi üçüncü slime'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü slime'ım. Ay koptu. Arkadaşlar bu çok açılan bir slime değil. Ben bunu clear slime yapmıştım ve katı yapmıştım. Şöyle içinde sarı rengi olan. Şöyle. Böyle bir slime arkadaşlar. Patlamıyor, açılıyor ama o da çok az. Evet arkadaşlar, şimdi kaç oluyor? 5. slime'ımıza geçelim. Arkadaşlar ben yanlış söylemiştim. Şimdi 4. slime'ımı tanıtacağım. Az önceki 3. slime'dı. O turkuaz olan ikinci. İlk gösterdiğimde birinciydi arkadaşlar. Şimdi 4'ü gösteriyorum. Bu da mavi bir slime. İçinde mavi sim var. Ben bunu şampuanla yaptım herhalde. Evet, şampuanla yaptım. Aa koptu. Paraşüt yapacaktım ya. Çok güzel patlıyor. Duyduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Dördüncü slime'ım da böyleydi. Arkadaşlar aslında benim setim şurası 5, arkası da 5 şekilde bir slime. Ben o 5. slime'ı göstermedim. Onu en son göstereceğim. O çünkü çok güzel bir slime. Şimdi 5. slime'ım.
Ay arkadaşlar bunun boncukları çok tatlı. Sarı renkte boncukları var. Şeffaf sarı. Hatta bir tane göstereyim şuradan. Alayım. Dur bir dakika. Heh, şunu alayım. Bakın arkadaşlar çok güzel. Evet, bu slime'ım kahverengi bir slime. İçinde sarı boncukları olan diyorum. Ve gri simleri var bunun da arkadaşlar. Çok güzel bir slime açılıyor tabii ki de. Evet böyle. Sesi de çok güzel. Şimdi ay altıncı slime'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar altıncı slime'ım böyle fluffy slime gibi, ay fluffy slime gibi rengi bebek mavisi. Aslında kamerada çok şey gözüküyor ya. Dur boncukları alayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar az önce durdurdum. Birisi seslendi. Şimdi devam edelim. Altıncı slime'ım dediğim gibi bebek mavisi bir slime. Çok güzel. Şöyle ışığa daha iyi tutarsam açık gözüküyor. Bunun içinde gri sim ve mavi sim var. Şöyle kapalı mavi sim. Bu da çok güzel bir slime. Az açılıyor bu arkadaşlar. Şöyle az açılıyor. Kopuyor gördüğünüz gibi. Şimdi 7. slime'ımıza geçelim. Arkadaşlar 7. slime'ım favorilerimden birisi. Bu 7. slime'ım acayip bir şekilde açılıyor. Şöyle. Sesi de muhteşem. Bu biraz küçük bir slime arkadaşlar. Ben küçük slime'ları daha çok seviyorum. Daha tatlı oluyorlar. Slime'a gelirsek slime'ın rengi beyaz. Oo, bayağı bir ses çıktı. İçinde mavi sim ve gri sim var. Şöyle yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar. 7. slime'ım da oynamaya doyamadığım bir slime'dı. Evet arkadaşlar, sıradaki slime'ım yine favorilerimden birisi. Bir dakika kamerayı düzelteyim. Evet, bu slime'ım pembe renkli bir slime. Şöyle içinde siyah boncuklar var. Şöyle siyah boncuklar. Au! Evet. Bu pembe bir slime. İçinde pembe boncuk da var bir tane. İçinde, hep içinde içinde diyorum. İçinde arkadaşlar mavi, mor, bir de sarı sim var. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Şimdi diğer bir slime'ımıza geçelim. Arkadaşlar bu benim en ama en ama en sevdiğim bir slime. Ben bunu fondötenle yaptım. Rengini çok beğeniyorum. İçinde mavi ve gri simler var ve pembe boncuklar var. Gördüğünüz gibi. Şöyle çok güzel bir slime. Bu benim en sevdiğim slime. Oo, bayağı bir patladı. <coughs> Evet. Daha böyle bir slime'dı. Çok güzel bir slime bu ya. Şimdi öteki slime'ımıza geçelim. Arkadaşlar öteki slime'ım size söyleyeceğim. En büyük slime göstereceğim şimdi. İşte bu da büyük bir slime arkadaşlar. Bu da en sevdiğim slime'lardan birisi. Buna bayağı bir tutkal harcamıştım. Çok büyük bir slime bu. Rengi acayip ama acayip güzel. Şöyle hatta beni görebiliyorsunuz. Aa! Aa, çok güzel. Aa, çok güzel. Aa, koptu. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Muhteşem. Ve muhteşem bir şekilde patlıyor. Bunun rengi mor arkadaşlar. İçinde mavi, gri ve mor sim var. Bu da çok güzel bir slime. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bugün size slime setimi tanıttım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek videolarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.